Buyurun başkanım. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Belediyemiz ihtiyacı olan 2025 yılı akaryakıt alımı işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize 6 istekli teklif vermiş bulunmaktadır. Birinci isteklimiz Gazi Nur Petrol Taşımacılık Temizlik İnşaat Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci isteklimiz Eyyubiye Petrol İnşaat Nakliyat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü isteklimiz Onur Otogaz Akaryakıt Petrol Ürünleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Dördüncü isteklimiz Cangir Petrol Nakliye İnşaat Gıda Tekstil ve Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Altıncı isteklimiz Hemen Petrol İnşaat Tur Nakliye ve Madencilik Ticaret Limited Şirketi. Altıncı isteklimiz Mersin Ünal Petrol Ürünleri Nakliye Turizm Gıda Medikal Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Birinci isteklimizden başlayaraktan tekliflerimizi açıyoruz. İsteklinin teklif mektubunu açıyoruz. Evet, Gazinur Petrol'ün teklifi 77 milyon 165 bin Türk lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolü yapıyoruz. Tutar yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş. Var diyoruz. İkinci istekli Eyyubiye Petrol'ün teklifini açıyoruz. Eyyubiye Petrol'ün teklifi 78 milyon 366 bin 500 Türk lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolü yapıyoruz. Tutar yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Üçüncü istekli Onur Otogaz Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Onur Otogaz'ın teklifi 80 milyon 980 bin Türk lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Tutar yeterli, uygun diyoruz.
Yeterlik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Dördüncü istekli Cangir Petrol'ün teklifini açıyoruz. Cangir Petrol'ün teklifi 78 milyon 677 bin 500 Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Tutar yeterli, uygun diyoruz. Yeterlik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Beşinci istekli Seymen Petrol'ün teklifini açıyoruz. Seymen Petrol'ün teklifi 82 milyon 485 bin Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Tutar yeterli, uygun dedik. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Yani tablo doldurulmuş, tabloya var diyoruz. Altıncı ve son istekli Mersin Ünal Petrol'ün teklifini açıyoruz. Mersin Ünal'ın teklifi 80 milyon 337 bin 500 Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Tutar yeterli, uygun diyoruz. Tablo kontrolünü yapıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Böylelikle 6 isteklinin de teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. İhalemize ait yaklaşık maliyet tutarımız 85 milyon 848 bin 500 Türk Lirası. Teşekkür ederiz.